Haydi balık, haydi balık, haydi balık. Her şey var, her şey var.
Aydın'ın Nazilli ilçesinde balıkçılık yapıyoruz. Bozdağ Kemer Barajı'nda kendi ağımıza takılan yayın balığını biz de şok olarak yani bu şekilde büyük şaşırdık yani bu şekilde elli dokuz kiloluk bir balık. Son zamanlarda e, çıkan en büyük balıklardan birisiydi yani. Daha önceleri bundan birkaç sene önce seksen yüz kilo rast gelebiliyorduk. Şu anda elli dokuz kilo balıklar satışa sunacağız bunu.
Ee, yakalama zor oldu mu yoksa?
Bunu yakalaması zor olmadı da e, tabii ağdan çıkartırken balık hani üç tane dört tane insanı dan daha kuvvetli yani.
Evet.
Balığı yakalaması zor yani. Çıkarması çok zor.
Hı. Yakalamaktan çok e, onu e, tekneye almak, yani teknede zapt edebilmek zor.
Tabii ki, tabii ki. Evet. O yüzden çıkarması bayağı bir güç oldu. Ve çıkardık, satışa sunacağız.
Tamam.
Ve bunların daha büyüklerini de yakalayabiliyoruz. yüz elli kiloluk, iki yüz kiloluk bile denk geldiği oluyor.
Evet. on bir yılda e, en büyük yakaladığın balık kaç kiloydu?
on bir yılda yüz yetmiş kilo. Bir tek balık yüz yetmiş kiloydu.
Onun cinsi neydi?
Yayın balığı aynı.
O da yayın balığıydı.
Daha da ilerleyebiliyor yani. iki yüz elli üç yüz kilo kadar ulaşabiliyor.
Evet. Ee, bunu tek parça olarak mı satacaksınız yoksa?
Bunu burada reis balıkçılığı olarak kesip parça parça etini satacağız. Ablacığım, Aydın Bozdağ Kemer Barajı'ndan elli dokuz kilo yayın balığını aldık ve reis balıkçılığı olarak parçalayarak etini aldık. Her şeyi kaç kilo istiyorsa.
Balık büyük mü? Güzel mi balık?
Balık. Yayın balığı. Bu kesilip kesilip satılacak. Parça parça.
Ne kadar? Kat poşeti abi kat. Kat abi. Çek azap bir poşeti kat.
Basarız.